Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov tarafından devlet nişanıyla onurlandırıldı. Konuya ilişkin sosyal medya hesabından paylaşım yaptı Bayraktar. İki ülke arasındaki kardeşlik bağlarına güçlenerek devam etmesi en büyük temennimiz dedi.
Yapay Zeka Forumu gerçekleştirildi. Selçuk Bayraktar onur konuğu oldu. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te Türk Devletleri Yapay Zeka Forumu gerçekleştirildi. Etkinliğe Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar onur konuğu olarak katıldı. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov da Bayraktar'ı katkılarından dolayı Kırgızistan Dank Devlet Nişanı ile onurlandırdı. Selçuk Bayraktar madalya töreni sonrası açıklamada bulundu. İki ülke arasındaki dostluğu güçlendirme çabaları için Kırgızistan yönetimine teşekkür etti. Bayraktar ve Caparov teknolojik işbirliğinde atılacak adımlar üzerine de bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede Baykar Teknoloji'nin katkılarının Kırgızistan'ın savunma sanayisinde büyük fark yaratacağı vurgulandı. Öte yandan Bayraktar Caparov'a Manas Destanı'ndan sahnelerin işlendiği Bayraktar Akıncı TİHA'nın maketini takdim etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.